Aslında bir hukuksuzlukla haftaya başladık ve seçilmiş belediye eş başkanımız Mehmet Sıddık Akış Van'da gözaltına alındı ve arkasından da aynı gün içerisinde tam bir kumpasla aslında görevden uzaklaştırıldı ve yerine de kayyum atandı. Yine dün görülen e, duruşmada Mehmet Sıddık Akış e, belediye eş başkanımıza on dokuz yıl altı ay gibi haksız, hukuksuz, mesnetsiz, hiçbir hukuki dayanağı olmayan da bir ceza verildi. Şimdi biz bu kayyum rejimine ilişkin tabii burada çok söz kurduk, çok cümleler sarf ettik. Fakat otuz bir Mart seçimleri yapıldı ve otuz bir Mart seçimlerinden sonra iktidarın bizzat kendisi yeni bir dönem vurgusu yaptı. Seçmenin verdiği mesajı aldığına dair açıklamalar yaptı ama biz görüyoruz ki seçmenin verdiği hiçbir mesajı almamışlar. Aksine yine ve yeniden topluma karşı, halka karşı, sandığa karşı, sandık iradesine karşı, demokrasiye karşı bir saldırı başlatmış durumdalar. Bu saldırı girişimini ilk yaptıkları yerin Hakkari olması tabii ki bizim açımızdan manidar. Çünkü bu rejimin ayakta kalmasının yegane yolu Kürtlere saldırmak, Kürt halkının demokratik iradesini yok etmek, demokratik siyaseti tasfiye etmek, sandığı anlamsızlaştırmak, sandıktan çıkan iradeyi gasp etmek üzerine kurulmuş durumda. Fakat Hakkari'de yapılan hukuksuzluğun, Hakkari'de halk iradesine yapılan darbenin Hakkari ile sınırlı kalmayacağını, bu darbenin silsile silsile adım adım bütün ülkeye, bütün yurda yayılacağını çok iyi biliyoruz. Geçmiş deneyimlerimiz bunu zaten haklı çıkarıyor. O anlamda bir kez daha bu hukuksuzluğa karşı özellikle de Türkiye'nin dört bir yanında herkesin karşı durması gerektiğini, söz söylemesi gerektiğini, birlikte demokrasiyi savunursak birlikte kazanabileceğimizi ve tutum almamız gerektiğini ifade etmek istiyorum. İçişleri Bakanlığı'nın kumpası, İçişleri Bakanlığı'nın yayınladığı, isnat ettiği suçlamaların hiçbirinin dava dosyasında olmadığını hepiniz iyi biliyorsunuz. Bütün kamuoyu biliyor. Yine bir FETÖ kumpasıyla açılmış bir dava olduğunu bütün Türkiye biliyor ve bu FETÖ kumpasının bugün bizzat A K P M H P eliyle devam ettirildiğini de yine bütün Türkiye kamuoyu biliyor. Yani FETÖ'yle mücadele etmiyorlar. Bizzat FETÖ'nün mirasını devralarak, FETÖ'nün mirasının üzerine oturarak yeni bir vesayetçi rejimi, yeni bir antidemokratik rejimi, faşizmi kurumsallaştırmaya çalışıyorlar ve bunun ilk adımı olarak da Kürt halkının kazanılmış haklarını, Kürt halkının iradesini, Kürt halkının seçme, seçilme hakkını gasp ederek de bunu yapmaya çalışıyorlar. Pazartesi gününden beri Hakkari başta olmak üzere Türkiye'nin dört bir yanında halkımız ayakta, Türkiye halkları ayakta ve bu antidemokratik uygulamaya, bu siyasi darbeye, bu gaspa karşı demokratik tepkilerini ortaya koymaya çalışıyorlar. Pazartesi gününden beri milletvekillerimiz, D B P'nin eş genel başkanları, yine DEM Parti'nin eş genel başkanları sahadalar. Dün heyetimiz yine iki eş genel başkanımız, hem Sayın Tülay Hatimoğulları Oruç hem Tuncer Bakırhan ve yine çok sayıda milletvekilimizin olduğu arkadaşımız da Hakkari'deydi. Polis şiddetine maruz kaldılar. Ablukaya alındılar. Yakın mesafeden gözlerinin içine biber gazı sıkıldı. Milletvekilimiz, Şırnak milletvekilimiz Zeki İrmez onlarca polis tarafından darp edildi. Heyetlerimizin önü kesiliyor. Oraya giden, bizimle dayanışmak isteyen, Hakkari halkının iradesini savunmak için kente giden bütün demokratik muhalefetin temsilcileri darp ediliyor, engelleniyor, seslerini, sözlerini kısmaya çalışıyorlar. Garnizon kurdular Hakkari'ye ama Hakkari halkının iradesini çalamadılar. Şimdi garnizonla alamadıklarını garnizonla gasp etmeye çalışıyorlar yeniden. Bütün şehri akrepler, kirpiler doldurmuş. Şehrin içine askerleri indirdiler. Valiliğin önünü askerle, özel hareket polisleriyle kuşattılar. Niçin? Hakkari halkı kendisine ait olanı, belediyesini savunmasın, iradesini savunmasın diye şu anda asker ve polis postallarıyla bütün kenti kuşatmış durumdalar. yetmiş yaşındaki annelerimizden yedi yaşındaki çocuklarımıza kadar ayrım gözetmeden gaz sıkıyorlar, jopluyorlar, tartaklıyorlar, gözaltı yapıyorlar. Biz bu faşizmi, bu şiddeti kabul etmiyoruz. Tabii sahada bunu yapanlar sadece Hakkari'de, Diyarbakır'da, İstanbul'da halkımıza ve milletvekillerimize saldırmıyorlar. Biz de burada bu meclis zemininde halkın iradesini savunmak için demokratik bir eylem ortaya koyduk ve bizim o demokratik meşru eylemimiz de yine A K P'nin saldırısıyla karşılaştı. Düşünün, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde on beş milletvekilini yüz elli A K P'li vekil linç etmek istedi. Şurada gördüğünüz dövizlerimizi yırtıp yere atacak kadar demokrasiden uzak, insanlıktan uzak bir anlayışla karşı karşıyayız. Şimdi buradan bir kez daha hem Türkiye kamuoyuna hem de bu hukuksuzluğu yapanlara seslenmek istiyoruz. İçişleri Bakanlığı derhal bu kolluk şiddetini sonlandırmalıdır.
Eş genel başkanlarımız, milletvekillerimiz, heyetimiz ama daha da önemlisi halkımıza yönelik bu şiddeti derhal durdurmaya, durdurmaları gerektiğini buradan ifade etmek istiyorum. Diğer bir mesele, bakın kanun ikili bir hukuk Türkiye'de kurulmaya çalışılıyor. Kürt'e ayrı hukuk, Türkiye'nin batısında başka hukuk. Kepez'e reva görülen, Kepez'in görevden alınan belediye başkanının yerine orada meclis seçti. Peki Hakkari'de neden bunu yapmıyorsunuz? Hakkari'de madem bir hukuksal süreç varsa, madem siz kumpas olmasına rağmen bir hukuksal süreç yürütüldüğünü iddia ediyorsanız, o zaman hukuksal sürecin sonuçlanıncaya kadar Mehmet Sıddık Akış arkadaşımızın süreci tamamlanıncaya kadar belediye meclisinin kendi içerisinden birini seçmesine neden izin vermiyorsunuz? Biz bu soruyu bir kez daha İçişleri Bakanlığı'na ve A K P iktidarına sormak istiyoruz. Dün Tayyip Erdoğan'ın açıklaması vardı. Kanunun değil hukukun gereği yapıldı diye. Biz bir kez daha söyleyelim. Hangi hukuk? Hangi hukuk? Seçme seçilme iradesini yok saydığınız hukuk mu? Kumpas davalarıyla belediye eş başkanlarımızı görevlerinden aldığınız hukuk mu? Hakkari halkının üçüncü defa iradesini, belediyesini çaldığınız hukuk mu? Hangi hukuktan bahsediyorsunuz? Biz tam da A K P iktidarını hukuka davet ediyoruz. Demokratik tahammüllere uymaya davet ediyoruz. otuz bir Mart'ta halkın verdiği mesajı anlamaya, algılamaya ve ona uygun davranmaya davet ediyoruz. Bir an önce bu hukuksuzluğa son verin. Bir an önce kolluk güçlerinizi Hakkari sokaklarından çekin. Halka saldırmalarını engelleyin çağrısını bir kez daha buradan yenilemek istiyorum değerli basın emekçileri. Bu şiddeti kınıyoruz ve Türkiye'nin dört bir yanında bu hukuksuzluğa karşı ses, söz söyleyen, sokağa çıkan, demokratik protesto hakkını kullanan, Hakkari ile dayanışan, Hakkari halkının yanında olan herkese buradan binlerce defa selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz. Van'da birlikte durduk ve birlikte halkın iradesi tecelli etti. Halk kazandı. Bir kez daha yan yana durarak kazanacağımıza inanıyoruz. Şimdi bu basın açıklamamızdan sonra buradan İçişleri Bakanlığı'na yürüyeceğiz. Bakanlıkla bir görüşme talebimiz var. Gerçekleşirse o görüşmeyi gerçekleştireceğiz. Ee, e, ve önünde daha sonrasında da bir açıklama yapacağız değerli arkadaşlar. Soru varsa alalım, yoksa bitiriyoruz. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Düzgün gidin.
Kayyım darbedir, darbeye hayır.
Kayyım darbedir, darbeye hayır. Kayyım darbedir, darbeye hayır. Ekibi coş, herkes coş.
Darbeye karşı omuz omuza. Darbeye karşı omuz omuza. Darbeye karşı omuz omuza.
Kayyum darbedir, darbeye hayır. Kayyum darbedir, darbeye hayır. Kayyum darbedir, darbeye hayır.
Sayın Vekil, bir saniye alacağım. Bir saniye Sayın Vekil, bir bilgi almam gerekiyor. Sayın Vekilim, bu şekilde mi? Bir saniye, bu şekilde mi geçiyor? Ama yani e, randevumuz var mı görüşecek? Basın açıklaması, basın açıklaması.
Görüşmek Görüşeceğiz. Basın açıklaması yapmayacağız. Görüşme olursa açıklama.
Peki, peki. Takip ediyoruz. Sadece vekillerimiz olsun lütfen.
Kayyum darbedir, darbeye hayır. Kayyum darbedir, darbeye hayır. Kayyum darbedir, darbeye hayır. Darbeye karşı omuz omuza. Darbeye karşı omuz omuza. Darbeye karşı omuz omuza.
Karşıya mı geçiyoruz, direkt ortadan mı geçiyoruz? Ona göre trafik tedbiri alalım.
Ay kapısı, basın kapısı.
Yani şuradan devamen ortadan da geçiş var. Direkt karşıya da ama isterseniz ortadan alalım size. Şuraya kadar devam edip ortadan alalım.
Orası daha iyi sanki.
Nasıl diyorsan sen karşıya mı geçiyorsun?
İşte ortadan geçelim.
Peki. Ortadan bir geçiş var. Ama ona göre trafik trafik ayarlanacak.
Dikkat. Dikkat. Üstten.
Kayyum darbedir, darbeye hayır. Kayyum darbedir, darbeye hayır. Kayyum darbedir, darbeye hayır. Kayyum gidecek, biz kalacağız. Kayyum gidecek, biz kalacağız. Kayyum gidecek, biz kalacağız.
Evet. Biz yoldayız. Biz yoldayız. Yarı yola kadar geldik şimdi. Ya şöyle görüş. Böyle şöyle ben dedim ya başkanım geleceğiz. Eğer yani görüş, görüşmek istiyoruz. Tamam o zaman biz biz geleceğiz. Ama şöyle yani tabii olsa işte yani
Geçiş yapabiliriz
biz açıklama yapmak istiyoruz.
Nasıl? O zaman şöyle yapacağız. Tamam, o zaman şöyle yapacağız. Ha? Ya ama şimdi yoldayız. Neyse, neyse, bakanımızı ilettik. Bakan Bey de bize gereken Hayır, sen bakan. Dedi ki Sayın Bakan ben size
Şöyle duralım arkadaşlar. Gölgeye şöyle duralım, arkamızdan bakanlığın şeyi gözüksün.
Anlaşıldı efendim. Muhtemelen bu.
İki dakika şu bölgede tutar mı arkadaşlar? Şurada güneşte beklemesin arkadaşlar.
Karar nedir? Karar nedir?
Gözüm
Gökhan?
Vallahi gözüme şey giriyor.
Hadi ya. Ya yine en azından bir serinlik falan şey yapar.
Çıkıyor mu? Uygar.